Yusuf, ne yapıyorsun? Yusuf, arkanda T-Rex var. Gel. Gördün mü? Bak şurada yürüyor. Gel bizi görmeden biz gidelim. Kaç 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 kaç. Yavaş kaç, yavaş kaç. Yavaş kaç, yavaş kaç, yavaş kaç. Biz nereye saklanalım?
Silahla.
Abo, T-Rex var orada. Uçan bir cadı da var orada. Her yerde var. Gel bakalım. Cadı buraya gelmiş. Bak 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 bak. Şurada uçuyor. Görüyorsun. Nereye gideceğiz? Sessiz olalım ama. Nereden gidelim? Bence şu köşeden gidelim. Hayır, cadı orada bak, görüyorsun. Bence şurada kimse yok.
Bence yok.
Hadi gidelim. Ejderhalar da olabilir. Dikkat et.
Yok yok.
Bakayım.
Yok.
Ya kocaman bir ejderha var orada işte. Görmüyor musun?
Görmüyorum. Bekle, bir ejderhanın gitmesini bekleyelim.
Tamam, içeri girdi Yusuf. Gel. Hadi gidelim. Hadi koş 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 koş. Şşş, sakin. Var mı kimse?
Yok.
Var işte.
İşte var.
Etrafımız sarıldı. Şimdi nereye gideceğiz?
Şimdi
Yusuf.
cadı buradan geldiğinde
Cadı o taraftaydı. O zaman dur bakayım.
işte orada. Buradan bir gelse T-Rex biz de işte buradan gideriz.
Ama burada gitmiş.
İşte
Biz gidelim, gel, gitmiş. Acele acele, arkadan bize kimse gelmesin. Orada kim var? Ya ismini bilmediğimiz bir sürü yaratık var. Dur bakayım.
ne yapıyor?
Şimdi nereden gideceğiz? Etrafımızda sarıldı. Ejderha var, uçan cadı var, T-Rex var.
Aa, aklıma bir fikir geldi.
Ne yapalım?
Biz buraya bir şey atacağız. Onlar da oraya gelecek. Biz de ya yavaş yavaş oraya gideceğiz.
Ama onlar küçük şeylere gitmez ki. Onlar canlı şeylere.
Peki buna?
Acaba o silahla sıksak giderler mi?
Evet.
Bence o silahla, ufak silahla ölmez ki, bakayım. Silah da zaten plastik.
Öyle. Hayır hayır.
Çekil oradan. Oradalar mı bakalım?
Evet.
Orada mı? Hala oradalar. Bunlar sanki bizi fark etti. Ne yapalım?
Bekle. Şimdi ben onu oraya atarım.
Özellikle o cadı kadın var ya. O cadı kadın çok kötü.
Evet.
Uçuyor bir de.
Evet, insanları fareye çeviriyor.
Hadi gidelim bakalım şuradan. Eğer orada değilse oradan gidelim. Koş koş koş.
Yavaş. Nerede o cadı?
Burada da var.
Ejderha mı orada yoksa? İkisi orada, ejderha ile cadı kadın.
Aa! Onlar geliyor.
Şş, biz saklanalım, biz saklanalım. Burada da var. Cadı kadın buradan oraya gidiyor, oradan buraya geliyor. Biz nasıl gideceğiz şimdi?
Çok çok hızlı o zaman cadılar. Tamam.
Bence buradan gidelim. Ne diyorsun?
Ama orada çok çok kalabalıklar.
Bakacağız, belki gitmişler. Yavaş yavaş hızlan ama hızlanarak.
Lütfen.
Çünkü cadı kadın gelmesin.
Onlar
Orada kimse yok galiba. Sesleri yok. Yok. Burada kimse yok Yusuf, gel. Gel. Şş, aman eğilerek git. Yusuf. Yusuf. İç çamaşırın gözüküyor lan. Vay vay vay. Kim var orada? Hey, çekil, ejderha uçuyor uçuyor. Bak görüyorsun. Bak görüyor musun? Kocaman.
üstünde de cadı var.
Bir sıksana belki ölür.
Onun kanadını vurdu.
Burada kimse var. Orada cadı kadın da var. T-Rex de var. Ejderha gitti ama bu ikisi hala burada. Ne yapalım?
O zaman ne yapalım? Bir plan yapalım biz de.
Biraz bekleyelim. Tamam. Belki giderler. Dur bekleyelim biraz.
Onlar yapalım plan.
Hala oradalar mı?
Evet.
Ama belki gitmişler, bir tekrar baksana. Oradalar mı? O zaman ben şuraya gideyim.
Yok. Yok yok. Biz buradan gidelim.
Tamam gel. Buradan gidelim.
Ondan sonra bunu oraya bırakalım.
Bence şu kenarda şuradan. Bu sefer bu yolu kullanalım. Gel.
Tamam, ondan sonra bu silahı buraya bırakalım.
Gel. Sen git buradan.
Kaçalım.
Sen git. Şş, ama bizi görmesin. Bizi görmesin. Dur dur dur, buraya gel. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Bak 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 bak. Ejderha uçuyor. Bak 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 bak. Bak bak bak, görüyorsun. Sen tam öldürmemişsin ama tamam, bir şey olmaz, biz gidelim.
Ben
Ejderha çünkü gidiyor. Ejderha çünkü gidiyor.
onu vurdum.
Sessiz. Aa tamam, onlar da gidiyor. Onlar da gidiyor. Ama bakma. Bakma. Ne sen onları gör ne onlar seni görsün. Bakalım.
Aa, onlar
Aa gittiler Yusuf.
hızlı hızlı orada gelecekler.
Bak bak, cadı kadın da gitti. Bak bak bak, yukarı bak. Bak bak şu tarafa. Cadı kadın uçuyor, bak görüyorsun. Bak görüyorsun, kocaman uçtu. O da gitti. Yok. Aa T-Rex de gidiyor. Bak T-Rex de gitti. Hepsi gitti ve kurtulduk Aras.
Yusuf.
Yusuf pardon. Aras yukarı gitti değil mi? Yok. Biz kurtulduk ama dikkat et tamam artık.
Çekirge.
Bugün de Yusuf yaratıklardan kurtuldu. Değil mi?